Bastı.
Evet sevgili dostlar, kıymetli müşterilerimiz, herkese günaydın, hayırlı işler, hayırlı pazarlar diliyoruz. Ee, bugün sizlere e, kurmalı starterimizi tanıtıyoruz, tanıtmak istiyorum. E, yedi beygir, on beygir, on iki beygir e, tüm motorlara uyumludur kurmalı starterimiz. Şöyle yakından göster babacığım.
Gösteriyor.
Bak şöyle, bak starter bu.
Tamam.
Şimdi buna bunu takıyoruz.
Tamam.
Çek abicim, uzaktan çek babacığım.
Hadi çekiyorum.
Bu aparat yedi beygir, on beygir, on iki beygir bütün e, ithal motorlara uyumludur.
Tamam.
Çekiyor musun babacığım?
Çekiyor abi.
Bak bu kadar. Burayı görüyor musun burayı?
Görüyor.
Altınlar Tarım Market'ten herkese hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Kurmalı starterimiz.
Senin traktörü de çalıştırıyor yani. Böyle.